Kıymetli dostlar merhaba. Riyazüs Salihin okumalarımıza hoş geldiniz. İslam Hocam'la beraber Riyazüs Salihin okumalarımıza devam ediyoruz. Bir önceki bölümde hayır yollarının çokluğu konusunu işlemiştik. Yine aynı konuyla bu bölümde de devam edeceğiz. Ayetlerle başlayıp hadislerle devam ediyoruz bildiğiniz gibi. Şu anda da yine 119. hadisle devam edeceğim. İslam Hocam müsaade ederseniz başlamak istiyorum.
Tabii ki buyurun.
Ebu Zer'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ümmetimin iyi ve kötü bütün amelleri bana arz olundu. İyi amellerin içinde insanlara sıkıntı verecek şeylerin yoldan kaldırılmasını da gördüm. Mescidin tükürükle kirletilmesi ve yok edilmeden o şekilde bırakılmasını da kötü, çirkin ameller arasında gördüm. Evet İslam Hocam.
Evet, bu hadis-i şeriften bizim anladığımız hani yolda insanlara sıkıntı verecek bir şeyi kaldırmanın bile hani küçük bir amel olarak bizim gördüğümüz bu davranışın Allah katında iyi bir davranış, iyi bir amel olarak olması. Aynı şekilde yani mescidin namaz kılınan, ibadet edilen yerde yani bir tükürüğün bile orayı kirletmesi ve çirkinlik olarak algılanması ve kötü bir amel olarak seçilmesi, bu da önemli bir husus. Yani biz bu hadis-i şeriften şunu anlıyoruz ki hayatımızda yaptığımız en küçük davranışlar iyilik namına iyilik, kötülük namına da kötülük.
Evet.
O yüzden mesela burada hassas olmamız gerekiyor, ince düşünmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bütün hal ve hareketlerimizde, davranışlarımızda iyi anlamda bu örneği, kötü anlamda da diğer örneği düşünmemiz lazım.
Evet.
Bunu anlıyoruz.
Yani aslında İslam Hocam bunun biraz daha böyle içerisine girdiğimizde diyelim yoldan işte araçla gidiyorsunuz. Bir kaya geldi, denk geldi. Kaldırdınız. Tabii ki elbette bu bir Müslümanın yapması gereken Peygamber Efendimizin hadisinde bahsettiği gibi önemli bir görev. Diyelim ki kaldırmadınız, sizden gelecek, sonra gelecek bir aracın kaza yapmasına sebebiyet verebilir aslında. Hani küçük bir şey büyük bir olay önlemiş oluyorsunuz.
Evet, tabii.
Ama sevabı, ecri de büyük oluyor tabii ki size.
Tabii o da var. Tabii evet.
120. Hadis-i şerif Ebu Zer radıyallahu anh anlatıyor. Bazı kimseler peygambere sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Resulallah, zenginler de bizim gibi namaz kılıyor, bizim gibi oruç tutuyorlar. Fakat onlar ayrıca mallarının fazlasından sadaka veriyorlar. Bizden daha çok sevap kazanıyorlar dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah size sadaka verme imkanı bahşetmedi mi? Her tesbih bir sadaka, her tekbir bir sadaka, her hamd bir sadaka, her tehlil bir sadakadır. Marufu yani iyiliği emir bir sadakadır. Münkerden yani kötülükten nehi bir sadakadır. Hatta eşlerinizle beraber olmanız bile bir sadakadır buyurdu. Bunun üzerine ya Resulallah, şehvetimizi tatminden dolayı da mı sevap var dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, birisi buna haram yoldan temin ettiyse günah olmayacak mıydı? Helal yoldan temin ettiğinde de şüphesiz sevap vardır buyurdu. Evet.
Evet, bu hadis-i şerifte yani Ebu Zer radıyallahu anh, zenginler bizim gibi ibadet edip ama aynı zamanda sadakalar, infaklarda bulunuyorlar. Bizim imkanımız çok yok, biz bunu yapamıyoruz ya da onlar gibi güç yettiremiyoruz. Onlar bizden daha mı çok sevap kazanıyor gibi sorduğunda Peygamberimizin verdiği bu cevap çok manidar. Şimdi aslında biz sadaka ve infak konusuna baktığımız zaman yani bu sadaka ve infak sadece maddi bir malı vermekten değil. Bununla beraber mesela ilmi olan ilmini anlatması bir sadakadır.
Evet.
İnsana tebessümle bakmak da bir sadakadır. Yani Allah katında bunun ecri ve mükafatı çoktur. O yüzden kişinin maddi bir varlığı yoksa, hani fakir dediğimiz ya da işte normal geçimini sağlayan bir konumdaysa yine elinden geldiği kadar rızkını paylaşması, infakta bulunması gerekiyor. Ama bütün bunlarla beraber yapabileceği çok hayır yolları var. Yani mesela burada iyiliği emretmenin de bir sadaka olduğunu, kötülükten nehyetmenin de bir sadaka olduğunu ve aynı zamanda kişinin hamd etmesi, tehlil getirmesi, yani bu tarz tesbihat çekmesi, bunların hepsi de birer sadaka hükmü taşıyor. Dolayısıyla Peygamberimizin hayatına da baktığımızda davranışı ve insanlarla olan münasebeti de böyledir. Yani insanlara güler yüzlü davranması, merhametle yaklaşması. Bu noktada zaten Asr-ı Saadet'te olayları gördüğümüzde, incelediğimizde Peygamberimiz ve sahabenin muamelesinde bunları net bir şekilde görüyoruz. Son olarak yani kişinin kendi ihtiyacını gidermesi de bir sadaka olarak geçiyor ki bu Buhari'de yine başka bir hadiste de geçiyor. Kişi ev halkı için harcadığı bütün kuruş, bütün para harcamaların hepsi bir sadakadır. Yani bir anne baba çocuğuna bir şey alsa bu bir sadaka hükmüne geçiyor. O yüzden hani bunların hepsi sadaka hükmünde olduğundan dolayı ameller niyetlere göredir. Bu niyetleri taşıyarak hareket etmemiz gerekiyor. Eğer bu şekilde düşünürsek emin olalım iyilik yapacağımız, sadaka vereceğimiz çok şey oluyor yani. Ama bunların haricinde mesela şöyle düşünelim. Yani sadece infakta sadaka olayını öyle onunla sınırlandırırsak İnsanlara yani yaptığımız suratta ya da kötü davranışlarımızda, sert davranışlarımızda zaten hani sadakayı bırakın ciddi manada kalp kırmaya kadar gidebiliyor. Yani o da büyük günahlardan bir tanesi oluyor. Yani kişinin davranışlarında hayır yolları o kadar çok ki, yani dediğimiz gibi bir gülümseme bile bir sadaka ama aynı zamanda bunun tersi de bir sıkıntı, bir vebale dönüşebilir.
Evet.
Evet.
121. hadis-i şerif Ebu Zer radıyallahu anh rivayet ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle dedi. Hiçbir iyiliği küçümseme. İsterse bu kardeşini güler yüzle karşılamak olsun.
Evet, bakın bu da çok önemli.
Evet.
Yani az önce ifade ettiğimiz gibi insanlara tebessümle yaklaşmak bile hani bir iyilik namına bir sadaka hükmüne geçiyor ve Peygamberimiz bunu söylemiş ve bu şekilde de sahabe-i kiram da nakletmiş yani.
122. hadis-i şerif Ebu Hüreyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanın her eklemi için her gün vermesi gereken bir sadaka borcu vardır. İki kimse arasında adaletle hükmetmen sadakadır. Bineğine binmesi için bir kimseye yardım etmen yahut yükünü yüklemen sadakadır. Güzel, iyi söz sadakadır. Namaza giderken atılan her adım sadakadır. İnsanlara sıkıntı veren şeyleri yoldan kaldırman da sadakadır.
Evet.
Evet. Devam edeyim isterseniz İslam Hocam.
Hı hı.
Yine Müslim'in Hazreti Ayşe'den radıyallahu anh rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Her insanda 360 eklem bulunmaktadır. Şu halde bir kimse Allahu Ekber, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Subhanallah der, Allah'tan mağfiret diler, insanların yolları üzerindeki taş veya diken yahut kemik gibi şeyleri kenara atar, yahut marufu, iyiliği, emir veya münkerden, kötülükten nehyeder ve bunların hepsi 360'ı bulursa o günü kendisine cehennem ateşinden kurtarmış olarak geçirir. Evet.
Evet, yani bu iki hadis-i şerif de Buhari ve Müslim kaynaklarından gelen sahih hadisler. O yüzden hani burada anlatılan şeyleri küçük görmemek lazım. Yani mesela bir iki insan arasında adaletle hükmetmek, yani karşı tarafı ezdirmeden ya da haklıyı haksız durumuna düşürmeden doğru ve güzel bir üslupla iki kişi arasında hakemlik yapmanın sevap olduğunu, bir sadaka hükmünde olduğunu, yine aynı şekilde insanlara sıkıntı verecek bir şeyi ortadan kaldırmak, yani hem iyiliği emretmek, yani hayrı ve güzeli tavsiye etmek, söylemek, kötülükten nehyetmenin de bir sadaka olduğunu, aynı zamanda tekbir ve tehlil dediğimiz Allahu Ekber, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Subhanallah gibi Bu tarz zikirleri de düzenli olarak her gün okumak, bu da bir sadakadır.
Evet.
Yani bu eklemden kasıt bir teşvik vardır bir de burada. Yani Allah-u Teala'nın insanın yaratılışındaki hikmete burada biraz değinilmiştir. Yani her eklem insanın hareket etmesi için var olan bir şeydir ve dolayısıyla insan vücudunu Rabbimiz ahsen-i takvim üzerine yaratmıştır ki her şeyde bir mucize vardır. İnsan vücudunda da apayrı mucizeler vardır. Yine aynı şekilde Allah-u Teala insanı diğer varlıklardan üstün kılması, düşünebilmesi, konuşabilmesi gibi birçok yetenekleri vermesi, aynı zamanda insanoğlunu imtihan ile cennetine koyması, bunların hepsi insanlara verilmiş büyük bir nimettir. Dolayısıyla kişiler bu nimetin şükrünü eda ederken, yani mesela sağlığın, sıhhatin şükrü kulluğu güzel bir şekilde yapmaktır. İşte Allah-u Teala'nın verdiği nimetlerden insanların infakta bulunması, bu gibi şeyler her zaman güzel, iyi ameller arasında geçmektedir ki Kur'an-ı Kerim'de de Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de hiçbir şüphe yoktur, müttakiler için yol rehberidir diye buyurmuştur. O müttakileri anlatırken, yani onlar gayba iman ederler, namazı dosdoğru kılarlar, verdiklerimizden de infak ederler. Yani verdiğimiz rızıktan da infak ederler. Tabi buradaki rızık sadece yediğimiz şeyler değildir. İlimdir. Yani bir noktada ilim de bir rızıktır. Sonra insanlara iyiliği emretmek, iyiliği tavsiye etmek, bu da önemlidir. Sonra Asır suresinde insanları hüsrandan kurtaran en önemli etkenlerden bir tanesinin iman etmek, birinin salih ameller işlemek, diğerinde de birbirine hakkı, doğruyu ve sabrı tavsiye etmek olduğunu görüyoruz. Yani hayır yolları gerçekten o kadar çok ki normal şartlarda bir insan yolun kenarından bir şeyi kaldırırsa bunu böyle basit olarak görebiliriz biz insan olarak, ama aslında onun sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi yani büyük bir belayı önlemesine sebep olacaktı mesela, olabilir. O yüzden hani yapılan hiçbir iyi davranışı dinimiz küçük görmüyor. Rabbimiz bunları küçük görmüyor.
Aynen.
Bunların mükafatını vereceğini ayetlerde, hadislerde ve Peygamberimizin yaşantısında görüyoruz.
Evet. Aslında İslam Hocam çok önemli konulardan bir tanesi yine bu hadis-i şerif. Hani 360 eklem var vücudumuzda. Tahlil ve tehlil, tekbir ve tahlil getirerek de aslında hem dilimizi o zikre alıştırmak hem de hani en azından 400 adet bir tekbir getirsek o gün cehennem ateşinden kurtarmış oluyorsunuz kendinizi.
Evet. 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 Tabii. Evet. Evet.
Hem dilimize zikri alıştırma açısından hem de bunun sadakasını verme açısından da bence bu önemli diye düşünüyorum.
Tabii. Evet, aynen.
Kıymetli dostlar, bugün Riyazüs Salihin okumalarımızın hayır yollarının çokluğu konusunu işledik. Bir sonraki sohbetimizde yine aynı konuyla devam edeceğiz. Anlattığımız konularla ilgili fikir, yorum ve görüşlerinizi paylaşırsanız, yorum kısmında bize yazarsanız seviniriz. Ayrıca videoyu beğenip paylaşarak başkalarının da istifade etmesine sebep olabilir, hayra ortak olabilirsiniz. Rabbim okuduklarımızla ve bildiklerimizle amel etmeyi hepimize nasip eylesin. Bir sonraki sohbetimizde buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalınız.